Sakın, sakın beni seni sevdiğim kadar sevme. Dayanamazsın, nefessiz kalırsın. Kaybolursun gecenin zemherisinde. Yok olursun bensizliğin girdabında. Sığmaz özlemin acı çeken yüreğine. Belki de çığlık çığlığa ölümünü dilersin. Sakın, sakın benim sana sevdalandığım kadar sevdalanma. Suskunluğa bürünür, gem vurursun çaresiz diline. Anlatamazsın ruhunda kopan fırtınaları. Boğulursun kelimelerin sessizliğinde. Yalnızlığın yağlı bir urgan gibi dolanır boynuna. Hasretin koynunda çaresizce tükenirsin, tükenir. Sakın, sakın benim senin için yandığım kadar yanma. İsyanların karışır gecenin karanlığına. Hatıralar karabasan olur, biner omuzlarına. Dermansız kalır, taşıyamaz yorgun gönlün. Uyumak ve bir daha hiç uyanmamak istersin. Sen, sen bunların hiçbirini yaşayamazsın. Çünkü istesen de benim gibi sevemezsin. Böylesine sevmek ağır gelir senin yüreğine. Sözde değil, özde sevmek yürek ister, yürek.
Sevmek Yürek İster. Şiir Ayşe Karadeniz. Yorum Mustafa Karaahmetoğlu.